Herkese merhabalar. Kutuları kontrol ediyorum. Bu da İtalyan arısı F bir. Mustafa Hasırcı abiden almıştım. Kutuyu doldurmuş güzel. Ama stoğu eksiktir diye düşünüyorum. O yüzden kontrol edeceğim. Ee, bunu Çorum şartlarında itellerini denemek için almıştım sadece. Biraz fazla aç kalıyor gibi geldi bana. Çünkü çok yavru açılıyor. Kutuları da kontrol etmekte fayda var. Bir tanesi ana kesmiş. Şöyle dalak atmış şeyin altına. Aradaki hırçınlığın sebebi hem stok yetersizliği hem de şu anda yağma girişimi çok. Sarıca çok. Bu sene işler hep tersine gidiyor. Bakalım ne olacak. Polen geliyor ama. Polende sıkıntı yok. Sarıca ve yağma durumları sıkıntı. Gördüğünüz gibi balını yapmış şuraya. Gözüküyormuş şöyle. Güzel. Renkleri tek renk arının çok güzel. Ana da burada. İyi denk geldi. Logistika F bir. Anayı görünce devam etmiyorum normalde. Ama bir yavru durumuna bakalım. Ağırlığı diğerlerine göre hafif gibi geldi bana. Şöyle biraz arıları yokluyorum elimle. Ne kadar bal yapmış, ne yapmış. Buradan yavruyu sökmüş. Koyu şurup vermiştim çünkü. Sökünce yerine bal basmış doğal olarak biz verince. Dışarıdan gelen bir şey yok da. Şurada bir doğum var. Onu da böyle görünce kurcalamayı seviyorum. Çünkü dibinden şey geliyor mu? Varroa diye bakıyorum. Şöyle ona yardım edelim. Küve yoksa doğar. Evet, doğdu. İşte burada. Yeni doğumda kanat deformesi yok. Güzel.
Doğduğu yere de bakıyorum şöyle. Varroalar da onunla beraber doğuyor mu? Yoksa sorun yok. Ona bakıyorum. Kapalılar patlamış. Kemer yapmaya başlamış ama daha da yemesi gerekecek bunu. Biraz masraflı bir arı. Yemesi gerekiyor. Bu kadar yavruya yoksa nasıl baksın? Sıkıntı. Bizim şartlarda sıkıntı. Buna göre çok büyük kemerler var bizim arılarda normalde. Buna biraz yükleneceğiz. Gördüğünüz gibi kapalısı yeni yeni patlıyor. Ona izin vermedim. Koyu koyu besledim onu. Devam etmesin yumurtaya diye biraz frene bassın. Yoksa stok yaptıramayacağız ona. Gördüğünüz gibi bu mevsimde buranın nere olduğunu bilmiyor adam. Bir anda soğuk çıkabiliyor burada. Ondan sonra stok yaptıramayız. Sıkıntı. Tabi bunu bilerek aldım ben. Bunu hallederim şimdi. Şimdilik böyle devam etsin de. Tabi bir yandan besliyoruz. Verdiğimiz koyu şurubun etkisiyle de çıkanın yerine bal basmış. Hafif kemeri var. Diğerlerinin de yarıya kadar kemerli şu anda. Hmm, larvalar var burada da. Mevcut çok iyi. Sarıcayı kovaladı. Sarıcayı da sokmuyor maşallah. O konuda iyi. Bunu sadece şurubunu verip kapatıyorum artık. Biraz fazla veriyorum bunu. Diğerlerine çok hafif verdim. Tam doldurdum bunu. Ara ara bunlara bakmak gerekiyor. Ana kesenler olabiliyor. Başka sorunlar olabiliyor. Sehpaya doğru kaydırıyorum onu da. Orada bir yer açtım onu. Arıları sehpaya da kaldırmış oluyorum böyle. Şöyle. Bu tarafta da ortadakileri de buraya doğru kaydırdım. Kutuları birleştirdim. Bizde durumlar böyle.